Arkadaşlar selamünaleyküm. Dakika bir cinayet bir lan. Benim önüme nasıl kırıyor lan bu?
A- abi boş ver ya Faruk abi.
Benim önüme kırarak fani hayatımın sonuna geldim.
Faruk abi.
Ebedi hayata yatay geçiş yapmak istiyorum diye bağırdı, duydunuz. Mithat bekle burada, tavukçuya para kazandırıp geliyorum, bekle.
Abi dur boş ver ya.
Tık tık tık, kim o? Ecel. <laughs> Aç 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 aç. O, o overlock makinesi ayağınıza geldi. Halı, kilim, yolluk, paspas kenarına, halı flex kenarına overlock çekilir. beş dakikada yapılır. Hemen teslim edilir.
A-
Abim dili bilmiyorum abim, kurban olayım.
A- a-
Darbuşka, brışka, zibrışka mi idnahole. Ulan arada bir Türkçe salladı ya.
Abi ne oldu?
Mithat, Counter'daki adamı çağırmışlar aslanım, bunlara bulaşılmaz.
A- abi dedim sana ya.
Sen burada otur anca Mithat. Dosta korku, düşmana güven veriyorsun Mithat.
Faruk abi herkese bulaşıp durma, başımız belaya girecek ya.
Mithat başımız belada, kulağımız selada aslanım. Sen benim tehlikeli bir adam olduğumu biliyorsun, en iyi sen biliyorsun bak. Bu hareket düşmanlarıma gözdağı olsun. Ulan kendine bunu yapan size ne yapmaz?
Faruk abi.